Ateş, hadi evimize gidelim. Bak kaydı da bulduk. Hadi evimize gidelim hadi.
Yasemin'cim o iş o kadar da kolay olmayabilir. Yani bir takım teknik sıkıntılar yaşıyoruz.
Neden? Bak adamın en büyük kozu elimizde işte hadi.
Evet ama bu... Şimdi buradaki görüntüler bize ait görüntüler. Şimdi babamın bizi temelli rahat bırakmasını istiyorsak daha güçlü bir şeye ihtiyacımız var. Yani onu köşeye sıkıştıracak bir şeye ihtiyacımız var.
Kadının telefonu.
Yani ondan bir şey çıkacağını pek sanmıyorum. Yani tabii yarın telefoncu bir telefon içini kopyalasın bir bakalım ama çok da bir şey çıkmayabilir yani.
Boşuna mı sevindim ben be?
Yasemin sen niye böyle yapıyorsun ya? Ya sen güçlü bir kadınsın. Biz sadece kendimizi düşünemeyiz. Sevdiklerimizi de düşünmemiz lazım. Bencil olma. Tamam biliyorum zor bir durum ama birazcık katlanacağız işte hadi. Hadi ne olur.
Çık şuradan.
Tamam çıktım ben. Sen sakin kal tamam mı? Hadi bakalım.
Yine kurtulamadık.
Daha soruma bile cevap vermiyor ki adam. Ne bekliyordun Ayşen? Senin için kendini tehlikeye atacak beyaz atlı bir prens mi bekliyordun sen? Hı? Daha çok beklersin. Ya Allah bilir mışıl mışıl uyuyordur şimdi. Tabii lüks hayatına, rahat yatağına da kavuştu. Oh mis. Ateş?
Ayşen. Bu sefer geldim. Aşağıdayım.
Aa, neden? Ne işin var burada ya gece gece?
İşte işin en güzel kısmı da burada. Seni almaya geldim.
Saçmalama, tabii ki gelemem.
Ne demek saçmalama? Peki, o zaman hemen teklifimi sunuyorum. Eğer iki dakika içinde aşağı inmezsen kornaya basar, bütün evi ayağa kaldırırım. Seçim senin. Bekliyorum.
Çok güzel.
Evet. Güzel bir yer burası. Ara sıra geliyorum. Ama hiçbir zaman bu akşamki kadar güzel olmadı biliyor musun?
Neden?
Çünkü ilk defa baş başayız ve mahalleden uzağız.
O kadar iyi geldi ki.
E tadını çıkaralım o zaman.
Nasıl? Ay Ateş. Bak göldeki gibi bir delilik yapacaksan aman ha.
Merak etme. Merak etme. Ben orada dersimi aldım. İlk olarak ağaçlara tırmanmıyoruz. İkincisi de kesinlikle ağaçlara bağlı olan iplerden sallanmıyoruz. Şimdi anın tadını çıkarmamız için yapmamız gereken birkaç ufak şey var.
Öyle mi?
Hı hı.
Hı. Neymiş?
Öncelikle başını omzuma yaslaman gerekiyor. Tabii tabii. Gel, çekinme. Gel gel. Güzel. Şimdi gözlerini kapat. Ve anın tadını çıkar.
Ateş.
Şşt.
Kalbin çok hızlı atıyor.
Aslında ben de tam olarak bu konuyu seninle konuşmak için buraya getirmiştim seni. Ayşe, sen benim kalbimin ritmini değiştiriyorsun.
Sen bu kadar romantik biri misin?
Yok canım. <laughs> Şöyle açıklayabiliriz bu durumu. Eğer sen de benim gözlerimden kendini görebilseydin, o zaman beni daha iyi anlardın.
Ne bileyim. İlk kez seninle böyle bir anın içindeyim. Hatta ben seni doğru dürüst tanımıyorum bile Ateş.
Tamam. Tanışalım o zaman. Ben Ateş Avcı.
Ben de Ayşen. Çok memnun oldum. Pardon söyledim sandım da.
Benim kadar olamazsın.
Elimi alabilir miyim?
Ya çok fenasın ya. <laughs> Demek ki olabiliyormuş yani, insanlar dalabiliyormuş böyle zaman zaman.
Beni anlamana o kadar çok sevindim ki. Ee, nerede kalmıştık?
Ayşe,
Hı.
iyi ki varsın.
Sen de.
Ya gerçek aşksan?